Nasıl görünüyor tabak Neşe Hanım?
Görünüşü güzel.
Değil mi sunum? Bakın portakal çanağında kereviz miydi teyzem? Kabaktı.
Kabak, kabak ceviz.
Ha. Portakal çanağında kabak var. Cevizli değil mi? Anlat tabağını, neler getirdin?
Evet, portakal çanağında cevizli kabak,
Hı.
patlıcan yatağında kızartma ve paçanga böreği.
Gelenler başlasın lütfen.
İçecek ne alırdınız bu arada?
Ben su alacağım canım.
Ben varsa kola, yoksa su.
Var kola. Siz diğer.
Ben istemiyorum, sağ ol.
Tamam.
Sunumu çok güzel, çok beğendim.
Sunumu çok beğendim.
Harika yapmış. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bostan patlıcanı almışsın herhalde.
Evet.
Ki büyük büyük dilimler.
Aynen dilimledim, kızarttım.
Ha ha, kızarttın.
Aynen.
Neler var içinde sebze olarak canım?
Sebze olarak garnitür kattım. Kabak, patates ve havuç.
Biber, havuç.
Havuç ve domates ezmesi. Domates.
Ha, kabak şu yeşiller. Okey.
Evet, domates ezmesi bizim kendi bahçemizden.
Aa, ne güzel.
Aynen orada.
Ev yapımı. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, portakal çanağında cevizli kabak. Paçanga böreği. Hayriye Hanım sunumunu çok beğendi.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten güzel görünüyor bir tabak.
Çok teşekkür ederim.
İştah açan, ye beni diyen. Hayriye Hanım taktığına göre maskesini konuşmaya hazır demektir.
Evet, Zuhal Hanım.
Buyurun sizi dinleyelim.
Beğendim portakal çanağındakini. Paçanga böreğini de beğendim. Yalnız benim patlıcanım birazcık altı çiğ kalmış, hafif.
Öyle mi?
Hatta hafif yani, çok değil.
Hı hı.
Güzel, eline sağlık.
Genel itibariyle beğendiğim bir ara yemek tabağı.
Beğendim.
Anladım Hayriye Hanım. Buyurun Hatice Hanım, sizi de dinleyelim.
Ben patlıcan pişmemiş altı. Altı tuzsuz geldi bana içi. Biraz daha tuz isterdim. Sadece şeyi beğendim, salatanızı beğendim. Börek hazır yufka galiba.
Evet.
Paçanga hazır yufkadan olur zaten.
El açması değil.
Paçanga zaten hazır yufkadan olduğu için
Evet, içindeki sucuk çok beni rahatsız etti. Ben sadece onu beğendim.
Pastırma değil mi o ya?
pastırma.
Beğenmedim yani onu.
Ama pastırmalı olur.
Yok.
Pastırmalı ve kırmızı kapya biber kattım içine. Bir de kaşar peynir sadece.
Çok fazla koymamış pastırma rahatsız
Yumuşak.
Beğenmedim.
edecek kadar, bize etmedi.
Zaten çok da az kattım ki hani tuzlu olmasın açısından. Çok, çünkü biliyorsunuz pastırma biraz tuzlu oluyor.
Yani siz şimdi bir tek portakal çanağında kabağı beğendiniz.
Evet, evet onu beğendim.
Allah Allah. Nermin Hanım?
Ben beğendim. Portakal çanağında Kini hiç tatmamıştım. İlk defa yedim ama onu da beğendim. Güzel olmuş.
Kabak.
Evet.
Kabak evet. Ceviz kabak.
Kabak tarator içemediniz mi cevizle?
Yok yemedim.
Yapmaz mısınız hiç?
Yok yani bunun içinde öyle yani tat olarak yemedim.
Ha, anladım anladım. Çanak demedim. Okey.
Ama yani güzel şey lezzet vermiş.
Sunum için evet evet.
Evet. Beğendim.
Diğerleri?
Bunu da beğendim. Bunu da ikisi de.
İkisini de beğendi. Afiyet olsun. Neşe Hanım da dinleyeyim.
Benim patlıcanım da çiğ.
Diğerleri nasıl?
Diğerleri fena değil.
Nermin Hanım?
Benimki altı da gayet güzel pişmiş.
Benim sayfayla alakam yok.
Beğendim ben.
Benimki de pişmiş.
Bakın Zuhal Hanım böyle
Evet.
Benimki de pişmiş, bu katımızınki
kızarmış.
Sizinki de pişmiş görünüyor.
pişmedi.
Sizinki pişmiş mi Hayriye Hanım? Nasıl oldu anlamadık.
Patlıcan yatağında kızartma o da güzeldi. Ve benimkinin altı pişmişti yani. Gerçi biraz da sertlik vardı ama o kadar da değildi ama biraz daha kıvamı güzel olabilirdi, tadı tuzu. Biraz bana tuzsuz geldi.
Etlerimi atmam lazım. Tabakları almam lazım yoksa. Evet. Güzel oldu.
Hepsi bir arada pişti mesela.
Hepsi bir arada pişebilir Şirin Hanım. Tava çok kızgın olur. Yağı koyarsın çabuk pişsin diye. Burası tamam, zaman kısıtlaması var. Piştiğini zannediyorsunuz, kızarıyor ama içi çiğ de kalmış olabiliyor ve benimkisi çiğ. Bıçakla kesmekte zorlandım.
Tamam.
Fikirlerimizi söylüyoruz burada.
Alacağım, eline sağlık. Hepsi de gayet güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Hiç söylenecek bir şey yok yani. Çiğ mi de değil. Yedik gördük, kestik gördük.
Mahana.
Paçanga böreği tadı güzeldi ama pişmemiş, sert geldi bana.
Zaten hazır yufkadan yapılmış bir börekti. İçine pastırma konmuş, sarılmış. Onda bir şey yok.
Böreği de güzeldi. Portakallı çanaktaki kabak da güzeldi. Patlıcan da güzeldi.
Isınmış gayet güzel. Umarım beğenecekler.
Hiçbirimizi çiğ değil, sizinki nasıl olmuş? Bir tane numune size ayırmış herhalde özel. Çiğ kalsın diye.
Zuhal Hanım, inanın ki burada bak bıçakla kesmekte zorlandım.
Yok hayır, benimki de pişmemişti. Benimki de pişmemişti.
Seninki de mi pişmemiş?
Tabii kesemedim.
Bayağı bir bastırarak kestim
Kesemediniz.
Evet
yani.
Kesemedim.
kesemedim.
Bu mübarek patlıcanı çiğ
Kesememiş.
Gerçekten kesemedim.
bile kesiliyor de pişmiş nasıl kesilmiyor ya?
<laughs> İşte bravo.
Ki ben patlıcanı nasıl?
Çiğini kesiyorsun da diyor, pişmişini nasıl kesemiyorsun?
Hayır yani bu bıçakla çiğini kesemezsin.
Sanki et. O. Bana çiğ patlıcan getirin.
Mantar soslarını koyuyorum üstüne. Garnitürüm. Brokoli ve karnabahar, patates pürem.
Heh. Helal olsun Zuhal Hanım size.
Çiğ patlıcanı kestim. Kaldı ki deminki pişmiş patlıcanı bu bıçakla kesemezsin dedi Hatice Hanım. Teziniz çürümüştür, hayırlı uğurlu olsun.
Neşe Hanım'ın hiçbir şey beğenmedi. Yani her şey bir kulüp buldu. Zuhal Hanım aldı eline, hepsini göster. Hatta bunu Hatice Hanım da kesmiyor dedi patlıcanı. Zuhal Hanım çiğ patlıcanı da kesti. İkisi de oynuyor gibi geliyor bana, bilmiyorum da.
Umarım beni savunur bu kadar emeğime karşılık kayınvalidem.
Öyle düşünüyorum. Düşük puan vermek için kesinlikle benim günümde oynuyorlar. Aklıma başka hiçbir şey gelmiyor çünkü. Kayınvalidemi sıkıştırıyorlar devamlı.
Patlıcan yatağında kızartması, üstü garnitürü pişmişti ama patlıcan hiçbir şekilde pişmedi. Epey bir uğraştım. Çok kalındı ve pişmemişti.
Hadi gül.
Zuhal Hanım bugün Hatice Hanım puan vermemeye gelmiş.
Sen kaç vermiştin onun gelinine?
Hangisini? 5.
5. Canım ben bir tane bıçak rica edeceğim.
Oraya ver, öteye ver.
Buyurun gelenler başlasın lütfen, soğutmayın.
Patlıcan ben mesela Zuhal Hanım da gösterdi. Patlıcanı çiğ değildi, pişmişti. Hatice Hanım diyor ya bıçakla bile kesemiyorum patlıcanı diye. Orada yani şov yapıyor yine, resmen şov yapıyor. İntikamını almak için elinden geleni arkasına koymadı bugün.
Patlıcanın çiğ olmasında ben orada itiraz ettiğimde tabii ki hepsi üzerime geldiler. Ben patlıcanın kabuğunu kesmeye çalıştım, kesemedim. Sadece çatalla içini aldım. İçi de bana tuzsuz geldi, beğenmedim. Kesilebilir ama çiğdi. Ben bunu iddia ediyorum.
Ne getirdin ana yemek Gül?
Bonfile, mantar soslu, kremalı mantar soslu bonfile,
Ver onu. Ver bana yeniden gel.
patates püresi ve karnabaharla brokoli zeytinyağlı.
Hı hı. Dün gelininiz bir itirafta bulunmuş Hatice Hanım. Siz konuşmayın da maskenizi taktıktan sonra konuşursunuz. Aslında demiş bunu söylemeden duramayacağım. Ama benim annem normalde tatlıyla acı biber hiç yediğini görmedim demiş. Hiç öyle şeyler yapmaz demiş. Ama siz ben yerim tatlıyla biber dediniz.
Biber yemediğimi görmemiş.
Bunu sorma ihtiyacı duydum. Hayır. Tatlı ile beraber. Siz hani kabak tatlısı biber yediniz ya. Ben de ne yapıyorsunuz olur mu öyle şey? Ben hep yerim dediniz ya.
He, ben yerim.
Gelini, gelininiz ben hiç yediğini görmedim diyor.
Evet. Ha, görmemiş olabilir yani. Belki denk gelmemiş de ben yerim yani. Yememiş olsam yemem zaten.
Öyle mi?
Nasıl görmemiş olabilir Hatice Hanım?
Evet. Nasıl?
Nasıl görmemiş olabilir?
Ben oturmuyor ki, gelin ayrı ben ayrı. Yani o geldi diye ben onu aldıp da onun yanında yiyecek değilim.
Olabilir. Hayır, siz bir sofrada oturmuyor musunuz?
Ha bir sofrada oturmuyorsunuz.
Hayır.
Aynı sofrada.
Ama her gün yemiyorum herhalde.
Nasıl ya?
Her gün mü yiyeceğim ben onu?
Her zaman yiyorum dediniz, tatlı yiyorum diyorsunuz, acı bibersiz sofraya oturmuyorum diyorsunuz.
Ben acısız oturmuyorum evet. Ama ben her gün
Hayır tatlıyla.
Ama siz bunu kendiniz söylediniz.
tatlı yemiyorum ki, ben her gün yemek yiyorum. Yemeğin yanında da biber yiyorum lütfen.
Tamam. Gelininiz böyle bir şey söylemişse demek ki yemiyorsunuz.
Bence de.
Gelinim görmemiş olabilir. Ben her gün tatlı yemiyorum ki ben onunla yiyeyim.
Nasıl görmez?
Siz hiç mi gelininizle tatlı yemediniz, bir beş çayına oturmadınız, kaç yıllık gelininiz?
Sizin huyunuzu suyunuzu bilmiyor mu?
Hiç mi denk gelmedi bir kere bile tatlıyla sizin biber yediğinizi hiç mi görmedi?
Ya gelin benimle oturmuyor çünkü gelin evi ayrı.
Anladım ama yani hiç bir arada denk gelmemiş.
Görmemiş, denk gelmemiş olabilir ama yediğim şeydir, yemediğim şeyse ben yemem ki zaten.
Anladım peki. Anladım.
Hatice Hanım tatlıyla biber yiyecek misiniz?
Yiyeceğim. Kızım
Ya.
Yiyeceğiniz.
biberimi getir.
Yani eğer ki oradaki kayınvalidelerle iddiaya girmişse bence yer. Tatlıyla beraber evde yemiyor kayınvalidem. Niye istiyorlar onu da bilmiyorum. Gidince içeride öğreneceğim.
Gelini bile ayrı da otursan senin ne yediğini ne içtiğini bilir.
Bilemez.
Misafirliğe gittiğinde, o senin evine misafirliğe geldiğinde hep yapmacık, yapmacık hareketler, yapmacık hareketler.
Bilemez. Sen bir kere o muhteşem sosunu bir anlatır mısın bana lütfen? O muhteşem sosunu anlatır mısın?
Hatice Hanım sizinki başladığı günden belli hep yapmacık hareketler.
Muhteşem sosunu bir açıklar mısın bana?
Ön plana kendinizi atmak için elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz.
Neden cevap veremiyorsunuz bana? Bana neden cevap vermiyorsun?
O kadar basit.
Benim gelin demiş ki kaynanan demiş tatlıyla biberi yemez, soğanla pekmezi yemiyor. Benim gelinim paniklenmiş, heyecanlanmış. O yüzden öyle konuşma belki yapmıştır. Bilmiyorum gerçekten de öyle bir şey demiş midir? Benim gelinim görmemiş olabilir benim tatlıyla pekmezden soğanı yemediğimi görmemiş olabilir. Ben yememiş bir insan olmuş olsaydım ben orada yemezdim onu. Sıkıyorsa, cesaretleri varsa çıksın birisi yesin. Ama yemediler. Ben 3 kere iddiaya girdim, hiçbirisi karşıma geçemedi. Çünkü cesaretleri yok.
Bana kayınvalidem beni savunmadığını düşünüyorum biraz. Sonuçta ben burada uğraşıyorum ve yetiştirmeye çalışıyorum. Sırf yani mahcup olmamak için, kayınvalidem için geldim sonuçta buraya. Sırf bana puan vermemek için sanki kayınvalidemi sıkıştırıyorlar. Çünkü herkes kendi gününü oynadığını düşünüyorum. Biraz solmuş diyecekler bana, evet. Çünkü tuzunu erken attım. Hatta yetmedi. Paylaştıracağım mecburen. Şöyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.